Şimdi e, SolidCam'de bir basit bir parça çizeceğiz. Bu parça için ilk önce e, referans tanımı, yani C N C tezgahı için sıfır tanımlama işlemi yapacağız.
Hı hı.
Buradan şöyle bir düzlem seçip bir tane basit bir parça çizeceğim. Gibi. Ölçüsü çok önemli değil. Hatta bir tane de delik atalım şuraya.
Şurada var.
Heh, buradaki. Ben onu şuraya almıştım normalde.
Hı hı.
Ee, ne yapalım? Hadi buralarda da delik olsun. Çok önemli değil. Şimdi e, böyle bir ne oldu belli olmayan bir parça çizdik.
Evet abi.
Şimdi bunu e, SolidCam'e geçmemiz için, yani şuradan SolidCam toolbarları burada.
Hı hı.
Normalde buradan SolidCam parçası şuradan yeni deyip freze tezgahı, yani işlem tezgahı için buradan giriş yapıyoruz ya. Yarın bir gün e, bilgisayarımdaki sistem dosyaları bozulabilir. O yüzden buraya SolidCam işler ve SolidCam işler e, parçası ve işler bölümüne geldiğin zaman şuradaki yeni ikonunu görmeyebilirsin.
Hı hı.
Tamam mı? O durumda programa şuradan gireceksin SolidCam'e. Araçlar, SolidCam, yeni, freze.
Burası tam menüde.
Evet, oradan gireceksin.
Tamam.
Ama biz şimdilik burası olduğu için hızlı olması için burayı kullanacağız.
Tamam. Buradan devam edelim.
Şimdi parçayı yeniden çizdik ve kaydetmemiz gerekiyor ilk önce. Masa üstünde bir yere kaydediyorum ben.
Sen istediğiniz bir şey var mı? Bir şey yok abi şu anda. Eyvallah.
Şuradan e, parça sıfır diyorum.
Burada sigara içmiyor ama abi.
Parça sıfırı kaydet. Tamam. Şimdi parçayı kaydettik. Ee, sonra ki bizim şimdi bu parçamız e, baktığımız zaman neye uygun bir parça? Yani tornada mı işlenebilir, frezde mi işlenebilir?
Yani frezede işlemek daha kolay.
Frezde, evet, frezde işlemek daha kolay ve frezeye uygun parça. Zaten çünkü dikdörtgen, prizmatik bir parça.
Hı hı. Evet.
O yüzden dolayısıyla biz SolidCam'de yeni diyeceğiz ve buradan freze e, arayüzüne gireceğiz. Şuradaki e, pencerenin anlamı şu işe yarıyor. Şuradaki dış SolidCam e, buradaki nokta işaretli olduğu zaman ben onaylarsam ve devam edersem işlemeye SolidWorks'un datası ayrı, SolidCam'in datası ayrı bir şekilde iki tane dosya çıkartıyor bize.
Anladım. Daha iyi o zaman.
Evet, ama içerisinde dersem eğer e, SolidCam kendine göre bir e, şey çıkarmıyor. E, Bir SolidCam dosyası çıkartmıyor da direkt SolidWorks datasının içine gömüyor SolidCam programına.
Anladım.
Yani sen datayı açarken de sana soruyor, diyor ki yani bu datada cam var diyor.
Evet, cam var diyor. Boş boşuna yavaşlatacak ama.
Ki açmak istiyor musun?
Gerek yok. Dış olsun o zaman.
Dış diyoruz. Her zaman dış şimdilik e, daha doğrusu bu versiyonlarda daha sağlıklı.
Hı hı.
E, cam datası ayrı olsun. Sonra şurada modelin dizisini kullan. Yani biz az önce parçayı kaydederken bilgisayarın neresine kaydettik? Masa üstüne kaydettik ya.
Hı hı.
SolidCam'de dosya oluşturduğu zaman SolidCam'de diyor ki e, senin katı modelin neredeyse, bilgisayarın neresinde kayıtlıysa ben de datamı oraya kaydedeyim diyor.
Yanına kaydediliyor. Veyahut da buradan seç diyor, herhangi bir yere kaydedin diyor.
Veya evet, veya ya da diyor bunu kaldır diyor. Buradan bir yol tanıt bunu diyor. Oraya kaydet diyor.
Oraya kaydet diyor. Anladım abi.
Evet.
Tamam.
Buranın mantığı bu. Ölçü sistemi metrik ve inç.
Tamam.
Biz Türkiye'de metrik kullanıyoruz.
Kullanacağız.
O yüzden metrik dedik ve OK diyoruz. Şurayı biraz büyütelim. Şimdi parçamızın şu an nerede işleneceğini, yani hangi tezgahta işleneceğine karar verdik. E, dik işleme merkezine sahip bir tezgahta işleyeceğiz. E, bir de parçanın nereye kaydolacağını belirledik. Şimdi de iş, e, işletmelerde birden fazla C N C tezgahları var ya, kimisi işte Fanuc, kimisi Mitsubishi, kimisi mazak, kimisi Siemens.
Siemens.
Buradan da onu belirliyoruz. Bizim tezgahımız Fanuc ya.
Hı.
Fanuc olduğu için ben buradan Fanuc tezgahına uygun bir post seçiyorum. Fanuc iki bin on üç mesela rastgele seçtim. Fanuc.
O tezgahın yavaşlaması, çalışması, hızlı çalışmasının arasında bir değişiklik olur mu? Mesela yeni Fanuc'un iki bin on üç diyor ya, daha güncel versiyonu var mıdır? Yani şey olarak soruyorum.
Yok.
Postu.
Anladım. Yok. Ee, yok yok öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok değil mi? Tamam o da.
Ondan ziyade senin tezgahına en uyumlu post hangisi de onunla çalışmak lazım.
Evet.
Ama e, buradaki Fanuc postu da normal e, sağlıklı bir şekilde çalışıyorsa zaten e, hani başka bir post olsun daha hızlı çalışır falan diye bir şey yok.
Öyle bir şey yok. O zaman sıkıntı yok.
O daha çok aslında senin parçayı kemlerken kullandığın takım yoluyla alakalı.
Parametrelerle anladım.
Şimdi e, Fanuc tezgahta işleyeceğiz dedik biz bunu. Ve şu anda bunu tezgahta işleyeceğimiz için doğal olarak bize bir şey lazım. Ee, evet, referans.
Referans noktası. Nereye sıfır alacağız o lazım.
Evet. Nereye sıfır alacağız? Referans noktası lazım bize.
Hı hı.
Şimdi referans noktasına tıklıyorum. İstersen durdurabilirim.
Ben dinliyorum abi seni.
Telefonuna bak sen.
Alo. Ee, İsmail, ben Tosya'dayım da e, bir eğitimdeyim. Buradayım yani. Aha. Aynen aynen. Tamam. Hadi görüşürüz.
Hmm. Hı.
Referans noktası.
Referans referans tanımlamaya geldik ya biz şimdi.
Hı hı.
Şimdi bu e, referans tanımla şurayı şimdi anlatmayacağım. Burayı şu anda bu konuyla alakası yok. Şimdi diyor ki e, SolidCam yüzeyi seçerek diyor referans tanımlayabilirsin diyor. Yani bu yüzeyi seçtiğimde bak şurası dönme merkezi aktif. Bak şurası.
Hı hı.
Ee, dur şunu da bir ayarlayayım ben. Şimdi bak. Şimdi burada yüzey seç var demiştik. Bu yüzey seç, e, bak şurada altta da orijin noktası konumlama.
Hı hı.
Bak burada dönme merkezi aktif şu an. İçerisine gittiğim zaman birden fazla seçeneği var.
Hı hı.
Şimdi bundan bahsedeceğiz. Şimdi ben yüzey seçerek burada da dönme merkezi aktif ya.
Herhangi bir dairenin orta noktasını bulacak.
Heh, herhangi bir dairenin orta noktasını bulacak ama dairenin silindirik çevresine dokunmam lazım. Yani ben bunu buraya dokunduğum zaman direkt bunun ortasını bak referans olarak görebiliyor.
Bir yeri seçmem lazım. Evet.
Arkasını çevirdiğim zaman görüyor.
Hı hı.
Bak burası dönme merkezi aktif olduğu için gelip düzlemsel bir yüzeye dokunduğum zaman bunun köşesini aldı.
Köşesini aldı.
Aa bak bu iki bin yirmi versiyonunda alıyor. Eski versiyonda da almıyordu mesela.
Hı.
Hata işte yanlış yüzey seçimi falan diyordu. iki bin yirmide e,
Ama dönme merkezi seçilirken onun dairesinin merkezini görmesi lazım değil mi abi?
bunun merkezini görmesi için bunun e, silindirik yüzeyine dokunmuş olmam lazım benim.
Ha, sen dokunmadın onu. Tamam.
Evet, dokunmadım.
Tamam.
Şu an dönme merkezi aktifken ben düzlemsel yüzeye dokundum ama buna rağmen kendince en doğru yeri referans atadı.
Herhangi bir kenar belirledi. Belirledi. Anladım.
Dönme merkezi aktif ve gelip silindirik bir yüzeye dokunduğum zaman gelip bunun merkezini direkt bana sıfır olarak tanımlıyor.
Veriyor.
Gördün mü?
Anladım abi.
Yani delik merkezini falan hesaplamama falan gerek yok.
Anladım abi.
Burada yüzey seç olduğu için bu. Şurada he, bir de burada e, şey var. Kütüğün üst e, model kutusunun üst köşesi. Bak bunu seçtim. Sonra gelip silindirik bir yüzeye dokunursam, hadi şu tarafa dokunayım.
Yine hata yapar.
Silindirik yüzeye dokunursam önceki versiyonda hata yapıyordu ama bak bunda yapmıyor.
Ha, yapmadı.
Evet.
Yine buldu yani orayı.
Yine buldu. Bunun e, köşesini veriyor.
Anladım.
Düzlemsel yüzeye dokunduğum zaman yine aynı şekilde köşesini veriyor. E, bunun bir de altında model kutusunun üst ortası. Buna dokunduğum zaman şu prizmatiğin tam ortası neresiyse tam oraya referans atacak.
Oraya buluyor.
Yani hemen hemen şu deliğin merkezi oluyor zaten.
Anladım.
Gördün mü?
Evet.
Bunun merkezine gelmiş oldu. Şimdi bizim böyle bir parça için sıfır atamamız e, SolidCam'de şu an çok önemli olmayabilir ama C N C tezgahında işlediğimiz parça açısından önemli olabilir.
Tabii her şey oradan başlayacak.
Her şey oradan başlayacak. Bir de şundan dolayı önemli olabilir. E, şimdi ben doğru olan e, aslında böyle bir parça için doğru olan sıfır noktası parçanın tam ortasıdır.
Hı hı.
Çünkü sen bunu tezgahtan söktün. İşte ben sen bu parçayı bitirdim. E, üç beş sene sonra bu parça bozuldu. Ya da ne bileyim arıza bir, bir yere tadilat yapman lazım. Kaynak yaptım mesela. Frezlemen lazım.
E, tekrar tezgaha bunu bağladığın zaman referans noktanı tam ortadan alırsan eğer ve sen de zaten parçanın referans noktası ortası alarak işlediğin için parça daha az hatayla çıkar.
Evet. Her zaman merkezi kullanmakta fayda var.
Hani e, evet, merkeze kullanmakta her zaman fayda var. Şimdi bu o. Şuradaki e, tanımla koordinat sistemi, şu zaten şunları hiç kullanmayacaksın. Şu koordinat sistemi ve yüzey seç. Bu ikisini anlatacağım. Hadi tanımlamayı da gelmişken tanımlayı da kullanabiliriz ama. Şimdi tanımlayı şu yönde kullanabiliriz. Eğer parçanın yüzeyi böyle düz yüzey değil de kavisli ise, yani şöyle sırtı bombeli bir parça düşün.
Hı hı.
E, düzlemsel yüzey olmadığı için burada dokunup referans alamayacaksın programda.
Evet.
E, dolayısıyla diyor ki bak referans noktası tanımlayı işaretledim ben. Diyeceğim ki bütün sıfırları kendim belirleyeceğim. Referans noktasını işaretledim. Referans noktam diyorum ki şu köşe. Burası benim referans noktam. Sonra bak program bana X yönünü soruyor. X yönünü sorduktan sonra işaretledikten sonra Y yönüne soracak.
Hı.
Diyorum ki X yönümde şurası. Şimdi Y yönümü soruyor. Y yönümde burası diyorum. Otomatikman Z eksenini kendisi attı yukarı. Gördün mü?
Anladım.
Bu da kullanıcı tanımla, e, referans tanımlama. Şuradaki koordinat sistemi de anlatacağım. Onu bir sonraki bir videoda anlatayım. E, çünkü bunun için SolidWorks'te bir şey yapmamız gerekiyor.
Anladım.
Şimdilik yüzey seç e, şeyine geldim. E, komutuna geldim. Zaten en çok da bunu kullanacağız. Yüzey seç ve buradan da geldim. Dedim ki dönme merkezi.
Dönme merkezi.
Şu parçanın tam merkezi benim.
Merkezi seçtik. Orta noktasını bulduk.
Evet. Ve onayladım.
Hı.
Şimdi buradaki e, şu pencerenin anlamı şu. Şöyle biraz çevireyim parçayı. Biz bunun, evet, biz bunun şundan dolayı önemli.
Burası önemli.
Ee, sen bir aparatla vesaire falan tutuyorsundur bu parçayı. Şurada düşünsene şöyle bir tane bir saplama var. O saplamayla sıktın bunu.
Aynen.
Takım da e, parçaya yaklaşırken şöyle e, parçanın üstünden yirmi beş milimetre yukarıda değil de atıyorum yüz milimetre yukarıdan başlasın.
Re- referansa gönderdim. Yani şey
Yukarıdan gelsin. Ondan sonra parça aşağı insin. İşte onu buradan veriyoruz.
evet.
Diyor ki bak takım başlangıç düzlemi yüz yirmi milimetre. Yani
yüz metre Z yukarıda gel, kaldı, gelecek.
he, şimdi T bir M altı dedin sen. Tam takım bir geldi. Hızlı bir şekilde parça G sıfır yaklaşıyor ya. yüz yirmi milimetreye geldi. Yani senin şu sıfır noktandan, şurası bizim şu yüzey bizim sıfır noktamız ya.
Hı hı.
Bu yüz sıfır noktasından yüz yirmi milimetre yukarı çıktı.
Önce Z hareket eder.
Yukarıda. Evet. Burada dokununca yanlışlıkla gitti tabii. yüz yirmi diyelim. Buraya, burası aktifken gelip buraya dokunursam eğer benim artık Z sıfırım burası olduğu için burası da sıfır oluyor.
Ha, evet.
Tamam mı? yüz yirmi. Sonra yüz yirmi milimetreye geldi. Şu an takım burada bekliyor.
Hı hı.
Tamam mı? Parçanın şu sıfırından yüz yirmi metre yukarıda. Sonra ikinci bir G kodu satırında diyor ki güvenli düzleme yaklaşayım ben diyor.
Talaş kaldırmadan önceki duracağı pozisyon.
Taş, evet. Sonra parça yirmi beş metre kala yine hızlı bir şekilde yaklaşıyor.
Hı hı.
Takım şurada ama yirmi beş metre yukarıda.
Evet.
Daha parçaya değmedi. Ondan sonra ee, burada burada şunu aşağı çekeyim bakayım.
Buraya kadar geldi. Geldikten sonra artık parça üst düzleminin sıfır olduğunu biliyor ve sen cam operasyonunda parçanın e, kemlerken işte profil komutunu kullandın. İşte şurayı işleyeceğim ben. Burayı işlerken tam merkezinden yaklaşayım. Ondan sonra işleyeyim falan dediğin zaman yaklaşmayı bu sefer ona göre yapacak.
Anladım.
Tamam bu. Buranın çok üzerinde e, durmaya gerek yok. Şundan dolayı e, parçanın eğer çok uzun saplamalarla veya divizörde bir şeyle falan işlem yapıyorsan o zaman bunu
Hı. Onları ben zaten G-kodu çıktıktan sonra hani gözümde canlandırıp oradan elimle de değiştirebiliyorum yani. Hani
Allah'tan artı G kodun anlamlarını biliyorsun o zaman.
ha?
G kodun anlamlarını biliyorsun.
Biliyorum ya.
Evet. Artı no. Şimdi bunu onayladık. Şimdi bu parça sadece şu anda yapmış olduğumuz operasyon G elli dört için. Tamam, şimdi biz G kodu çıkardığımız zaman G elli dört alacak.
G elli dört.
Biz aynı operasyonu, aynı cam parça, aynı cam e, şeyinde sayfasında dilersek G elli beşte yapabiliriz.
G elli dört ne demek abi tam olarak?
G elli dört demek bizim şu parçayı buraya e, sıfır atadık ya, cam'de dedik ya bizim bu parçamızın sıfırı burası.
Hı?
Tezgahta da biz işleme merkezi için tezgahta da bu parçaya probla buradan, buradan dokunuyoruz, ortaya geliyoruz. Buradan, buradan dokunuyoruz, ortaya geliyoruz. O makine koordinatlarını
Absolute'ün Absolute'ün merkezi olmuş o yani. Absolute değeri
absolute'ün merkezini işte onu direkt G elli dörde tanıtıyoruz.
G elli dört oluyor. Anladım.
Evet, work yani offset kısmından work kısmına geçiyoruz.
Hı.
Orada G, ha evet.
G elli dört sıfırlayacak orada.
Orada mesela x'i sıfırladın geldin. G dörtteki x'in üstüne x sıfır measure dedin.
Hı hı. X sıfır olur.
Tamam, y sıfır measure dedin. Bu o G dördün anlamı.
Hı hı. Anladım.
Ve bütün e, G kodu o G elli dört sıfır noktamıza göre hesaplanacak. Dağılacak sağa sola.
Anladım.
Veya biz parçada aynı operasyonda parçanın arkasını da işlemek istersek bu sefer şuraya ekle diyeceğiz. Tekrar bir e, evet ikinci bir referans tanımlayacağız.
İkinci bir şey tanımlayacağız. Referans noktası tanımlayacağız.
Evet. Hatta buraya kadar gelmişken onu da yapalım. Şimdi onu yapmak için bu pencereyi kapatmadan ekle diyorum.
Tamam. Ve referans noktası yine açılacak.
Evet. Şimdi referans noktası gene açıldı. Ama bak şurası bu sefer mavi bir işaretli geliyor, görüyor musun? Diyor ki program sana. Ee, bak ikinci bir referans noktası almayacaksın. O yüzden buranın rakamını değiştir diyor. iki.
Hmm, iki yapacaksın.
Tamam, burası iki olacak. Bunu bir yaparsak birinci G elli dört e, referansına taşımaz da G elli dört referansına pozisyon atar.
Bir yaparsan biri değiştirir kendi kendine. Onu taşır. Hmm.
O da daha çok divizörlü tezgahlarda kullanılıyor. Şimdi biz G elli dört ve G elli beş basmasını istiyoruz. Şimdi e, G elli beşteki şeyi de köşesi olsun mesela parçanın. Dokundum. Şu köşesi. Mesela burayı beğenmedim.
Daha doğrusu üst köşesi seçtiğimiz için gitti, en üst köşeye gitti değil mi?
Evet, şöyle baktığım zaman üst köşeye gitti. Ama dilersen ben bunu şuradan orijini tıkla diyor ya bak. Bunu işaretleyip gelip dersem şu noktayı seçersem eğer, evet, bu referans olduğu gibi buraya gelir.
Hı. Herhangi bir noktayı seçersen oraya gelmiş olur.
Ve yine farkındaysan ters geldi mesela yönler.
Ters oldu.
Şuradan gelip Z ekseni etrafında döndür diyorum.
Tersine çevirdim.
Bitti.
Evet.
Bu kadar. Okey. Şimdi
Bu hep işe karşıdan bakacağız. Y yönünü, X yönünü bu şekilde kabul edeceğiz değil mi abi?
aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Şimdi e, G elli dört ve G elli beşi tanımladık. Başka sıfırımız yok ve okeyledik. Şimdi e, stok model kısmı var.
Tamam. Burası benim için çok önemli.
Evet, bu stok model e, parçamız daha önceden hani e, kaba mı işlenmiş, üzerine atıyorum her tarafında beşer milimetre paso mu var ya da ne bileyim e, sadece komple dolu bir kütükten mi işliyoruz bunu?
Evet.
Onu belirlediğimiz kısım burası.
Anladım.
Şimdi biz diyoruz ki stok model, mesela bu prizmatik parça e, dolu bir malzemeden gelecek bana. Dolu bir malzemeden geleceği için parçamı ilk önce bir seçiyorum. Bu pencere açıkken gelip seçiyorum buradan bir kere parçayı.
Evet.
Şöyle her tarafında yeşil ve tel kafes belirledi, görüyor musun?
Evet. Şu değerlere göre şey belirledim.
Heh, bu her tarafında ikişer milimetre paso olduğunu, sadece Z eksi de altı milimetre paso olduğunu gösteriyor bana. Genelde default ayarıdır e, C A M programının. Z eksiği hep e, diğerlerinden fazla gösterir.
Mengenede falan tutmak için.
Evet, mengenede tutmak için. Sen dilersen burayı altıyı on yapabilirsin, ne bileyim bir şey yapabilirsin. Şimdi parçanın her tarafında ikişer milimetre paso gösteriyor.
Anladım.
Gördün mü?
Evet.
Şöyle. İstersen değiştirebilirsin bunu. Yani benim parçamda ikişer milimetre değil de onar milimetre paso var diye diyebilirsin. Buraya yazarsın on milimetre. Aynı şekilde X'e Y'ye falan da yazarsın. Ve buraya yazdığın zaman bak şu biraz afaki bir değer yazıyorum. Şu dik bak burada değil şu an gitmiş. Neyse. Ee, şu anda şöyle şu anda diyorum ki yirmi milimetre dediğim zaman X artı neresi parçanın? X artı şu taraf. Bak, buraya yirmi yazdım. Aşağıya geçtiğim zaman şuraya dikkat et. Değil mi?
Bir tarafını uzattı.
yirmi milimetre uzattı. Tekrar silelim. Tamam, şimdi parçam böyle. Hatta göster dediğim zaman parçanın dolu halinin böyle olduğunu görüyorum. Okey. Hedef model kısmını program otomatik tanıyor. Hedef modelin mantığı nedir? Şudur. Hedef stok model parçanın işlenmeden önceki hali. Hedef modelin mantığı ise parçanın işlendikten sonraki hali.
Hı hı.
Yani göster dediğimiz zaman şöyle işlendikten sonra parça bu hale gelecek.
İlk şeyimizi bildiği için onu direkt olarak otomatik olarak atadı.
Evet, direkt SolidWorks katı model kendisini alıyor zaten. Burada aşağı kısımlarda şimdilik hiçbir işimiz yok. Bu kadar.
İşte şey soracağım ben.